Herkese yeniden merhaba. Bugün benim için çok özel bir gün ve gece. Bugün çok özel davetlerim olacak. Nedeni ise çok yakın bir zamanda biliyorsunuz 1 milyon aboneye ulaştım. Sizler sayesinde bu özel geceyi düzenledim ve çok yakın arkadaşlarımı buraya davet ettim. Çok fazla söz söylemeye gerek yok. Daha önceki videomda zaten bahsetmiştim. Şu an mitte Karaköy'deyiz. Gerçekten enfes bir menümüz var. Şefimiz harika şeyler hazırladı. Geceden görüntüler, yemekler, eğlence hepsi birazdan geliyor o zaman. Görüşmek üzere.
Az evvel Sebile YouTube çiçeği attı, ben kaptım. İnşallah benim de kanalım 1 milyonlara ulaşacak. Bu çiçek onun sembolü. Bu arada bir şey diyeceğim, ben böyle bir şey hiç görmedim. Kadınla bir tanıştık, bir tanıştık. Hayatımın içine girdi ve ablam alıverdi. Sebile, seni o kadar çok seviyorum ki anlatılmaz yani. Sen de bunu biliyorsun. Bir de ağlarmışım ha. Reyting de yükselir. Güzel olur bence Sebile.
<laughs> Sebile'nin 1 milyon takipçisi olmuş. Çok mutluyum. Benim de 900 bin takipçim kaldı 1 milyona ulaşmama. Yakında Sebile seni geçeceğim. Bir 20 yıl sonra filan. Herhalde.
Sebile'nin bugün 1 milyon olmasını kutluyoruz. Başka zaten neyi kutlayabiliriz ki? Ama ben önümüzdeki sene onun 5 milyon olmasını, sonra da 10, 20, 30 diye katlanmasını canı gönülden diliyorum. Seni çok seviyorum Sebile'cim. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Aa, çekiyor musun ben? O zamandır bir anı daha anlatayım, çok içimde kalmasın. Şimdi bu kadın hamile ya, hepimiz Tatile gideceğiz. Venüs doğdu doğacak. Hani onun şeyindeyiz. Allah'ım ne zaman doğacak? Herkes tatilleri iptal etti, bekliyoruz filan derken tam olmadığımız tarihi buldu. Çocuğu bir güzel koydu yani. Çok güzel oldu. Ondan sonra hastanedeyiz işte böyle ya doğdu mu doğacak mı? Emre kendinden geçiyor. Ben zırıl zırıl ağlıyorum filan. Bu bir çıktı. Aa, leblebi böyle dedi ve olay bitti tabii. O günden beridir Venüs benim de kardeşim değil. Kardeşim, kardeşim tabii. Ben onların çocuğu gibi olduğum için bana velayetimi artık onlara vereceğim. Öyle yani.
Sebileciğim çok hak edilmiş bu 1 milyonun kutlu olsun. Daha önce de söylediğim gibi sen milyon trilyonları hak eden bir insansın. Kalbin kadar güzel yüzün hiç gülmekten vazgeçmesin. Böyle mi denirdi? Cümleyi toplayamadım ama seni çok seviyorum.
Arkadaşım tebrik ediyorum. 1M olmuşsun. Yaklaşık 4 yıldır dizideyim, asla olamadım. <laughs>
Sebicim, 1 milyonun hayırlı olsun. Devamı 100 milyonlara. Bu ülkenin, bu internetin yarattığı en güzel, en başarılı kahramanlardan biri sensin. Kadehimi bu akşam senin 1 milyonla kaldırıyorum. Seni çok seviyorum. Umarım çok daha güzelleri olacak senin için.
Canım Sebileciğim 1 milyonu geçti. Çok güzel, çok keyifli bir partideyiz. Dilerim 2, 3, 10 milyonunu görürüz. Seyrettiğim ilk YouTuber'dı zaten. O yüzden de kendisi bunu çok hak etti.
Canım Sebil'imin 1 milyon oluşunu kutluyoruz. Nice 10 milyonlar, 100 milyonlar olacak. Bizim ilham kaynağımız kendisi. Yolu açık olsun, başarıları daim olsun. Onu çok seviyorum.
Böyle saçma bir şey yapmazsam ağlarım. O yüzden çok seviyorum. Ya, inanılmaz bir kadın. Hayatta tanıdığım en iyi insanlardan biri olabilir. 1 milyonu, 2 milyonu, milyonları hak eden bir insan. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Sebi, seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum seni. İnşallah nice 1 milyonlar, 5 milyonlar çok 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 fazla olsun. Hepsini gerçekten sen çok çok hak ediyorsun. Seni çok seviyorum. En içten, en tatlı YouTuber sensin. Bye bye.